Selam dostlar. Yine güzel bir yerdeyim. Gördüğünüz gibi bir işaret. Bu göz karşı tarafa bakıyor. Şöyle geldiğimiz zaman karşı kayaya bakıyor bu tek göz. Buradan gelelim. Buradan geldikten sonra şurada bir tane bir gözümüz var. Murt yani küçük oymamız. En önemli yerimiz şurada bir kesmemiz var. Gördüğünüz gibi kesme. Üçgen gibi yapılmış. Buradan geldiğimizde şurada büyük bir oymamız var. Murç yön vermiş. Yönü bu tarafa vermiş. Burada bir tane var. En önemlisi şurada var. Burada bir kesme olmuş, aşağı doğru iniyor. Bu kaya bir hayvana benzetilmiş. Ayıya mı benziyor bu kafası?
Evet.
Ayıya benziyor. Gözü var. Gözü şurada şu şekil bu yanı veriyor yön. Farkındaysanız yön direktman aynı ayı yüzü, ayı, ayı kafası gibi yüzü orayı veriyor. Burada bir
Ay kafasına bakın.
şurada baktığımızda göz yukarı veriyor. Şurayı bir dedektör tutsana sen. Şu kayayı bir arasana.
Ay yüzünden tutayım bu.
O oradan başla. Orada bir horasan var çünkü bu tarafa gelmiş. Gel. Gel.
Orada da kapatma yok.
Kay, kayayı güzelce tara.
Kapatma yok bu arada da.
Evet. Yukarı doğru bir tara. O şekil. Nereden aldı?
Bakalım hemen dur sabitleyelim.
Bakayım ne veriyor? Bütün metallardamış.
Bütün metallerde.
Ha, bütün metallarda. Sen bak orayı.
Bir saniye.
Önemli olan şurada tam orada mı?
Tam burada. Tam burada.
Tam orada.
Bak.
Çek.
Bakın. Tam burada.
Tam orada. Hmm. Şöyle sen bir tut bakalım.
Durun.
Kıpırdatma.
Orada değil. Az bir...
Burada mı?
Bak dur. Biz bir daha bakalım. Çekeceğim.
Bir daha bak. Ver.
Tam burada.
Çek bakalım. Evet, içi boşluk.
Değil mi?
İçi boşluk bak.
Direktör gene yanılmadı.
İçi boşluk. Bir, bir daha tut istersen.
Dedim ben sana burada kasa dolu. Kasacıklar dolu. Şöyle üstünü yukarıdan var tutalım bir daha.
Şu, tut, tut yukarıdan.
Bak gene yakalıyor bu.
Orada var. O zaman burayı bir sen bir çalışma yap bakalım.
Şöyle bir kasa. Şöyle bir kasa.
Bir kasa bence burası.
Aynen. Sen kapatma gibi mi?
Şu göz, göz var burada. Bir de burada göz var. Görüyor musunuz? İki tane göz koymuşlar.
Aynen.
İki tane göz koymuşlar.
Aynen.
Gözün olduğu yer burası kasa. Bir daha tut istersen orayı. Bak. Görüyor musunuz? Bir daha tut.
Bir daha şöyle tarayalım.
Aşağı in. Gördünüz mü?
Hep burada verirsin yani ya.
Göz nerede?
Gözde aynı.
Göz burada.
Aynen. Ama yön de vermiş zaten.
Şurada.
Aynen. Sol.
Şurası kaya kasası değil mi? Şu aşağısı.
Aynen. Aynen. Bak şöyle tutalım. Aynen.
Şurada da kesme var. Evet.
Şöyle bir yer sanki şöyle bir yer kapalı gibi kapatmadı.
Şöyle kesme var. Evet. En aşağıda zaten iki tane gözün olduğu yerin hep buralara göz yapmışlar. Kaya yapma ama tüm dökme orasına benziyor.
Olabilir.
Aç bakalım orayı ne var ya. Merak ettim.
Alttan bir alttan bir yoklayalım bakalım. Evet.
Büyük bir... E, buradaki göz de önemli. Burayı da delmişler. Burada. Dedektörü şu kayaya koysun, orayı ne götürüyor?
Şöyle yaslayacağım şöyle.
Pointeri de getir. Büyük yerde miydi? Şu küçük şu şeydeydi herhalde. Görüntülü cihaz var ya, onun içine baksana. Orada olması lazım. Çantada, görüntülü cihazın olduğu yerde çantada. Burada gerçekten de şu tam bir hayvan figürü ha. Gördüğünüz gibi kafa burada. Üstünde yükü var. Biraz deveye de benzetilmiş ama kafası hayvan figürü ama üstünde yükü var. Gördüğünüz gibi. Gerçekten de değişik bir yer. Ağız falan, göz. Tam orayı koy, yakında dursun. Tutacağız ya.
Bakalım pointer'la alacak.
Fındığı algılar ona. O da burada tılsım mı var? Cihaz gitti bir anda.
<laughs> Esa.
Ne oldu bu cihaz? Çalışmaz oldu. Oradan değil, ben diyorum ya sana. Hiç böyle yapmazdı bu.
Nereye titre şimdi?
Titreşimde bak bakalım.
Nasıl titrerim bakalım.
Titreşimde bak. Yok. Algılamadı değil mi?
Ay Allah'ım.
Algılamadı. Algılamadı. Sen şeyle biraz kır istersen, merak ettim. Dedektörle bir daha ver onu sen bana, ben onu düzelecek mi ben onu mesela.
Nerede vermişti? Şu arada vermiş değil mi? Ha bak zaten veriyor burada boşluk.
Dur. Ne olmuş bu cihaza? Kafayı yemiş bu cihaza.
Ya pil de zayıflamış olabilir bir yandan. Eğer pil zayıflarsa yapar.
Hı?
Ya.
Titreşime geçmiş abi. Nasıl geçiyor? Var mı şeyler orada? Ne öyle çat çat yapıyor? Şu alttan biraz kırsana şu. Öten yer bu taraf, bu tarafta. Orada.
Yine sağlam bir yere tosladık.
Bura ne kasası olduğunu da çözemedik Allah.
Allah Allah.
Ne biçim bir...
Boşluk.
Kırılıyor ama nasıl kıracağım burayı? Allah Allah ya.
Ee, sert yapmışlar kapatmayı ya.
Biraz zor mu olacak? Çok horasan var herhalde.
İşte kırıldı.
Kırıldı mı?
Aynen gidiyor bak.
Girdi mi? Yavaş yap. Çaktın herhalde.
Aha.
Ne var orada?
<laughs> Bak.
Ne çıktı? Aha cep çıktı lan.
Aynen öyle.
Parçayı içeri götürmüşüm.
Baksana.
Bu parçayı çıkarsan. Oo.
Kırılmış yarısı içine gitti. Biraz hızlı vurdum.
Oo. Cep.
Dedektör demek ki burada algılanıyormuş.
Cep yapmışlar buraya.
Ben sana dedim buranın her yer yani çok zengin bir bölge ya. Bu ne be?
Bu nasıl oldu mu?
Pointer. Pointer.
Pointer'da titreşim yapıyor.
Titreşim var ya.
Sesini açamadık ki bunu. Nereden kapattın sen bunu basın? Ha şimdi oldu bak.
Heh.
Bak.
Pointer'da malzeme görünce düzeldi. <laughs>
<laughs> Bak buradan da alıyormuş. Bak az önce çalışmıyordu bak. Bak.
Aha aynen.
Bak az önce titre titreşimi almışsın sen onu bastığında bak.
Acaba titreşim de olduysa.
Şu bölgede bak. Bak. Bak.
İçinde.
Bakacağız.
Oo, nasıl kıracağım burayı?
Oo.
Bir zom vursana şurayı.
Nasıl vuracağım burayı? Vurayım. Ama içindeki şeye de zarar vermek istemiyorum.
Buradan mal. Bunu nasıl açacaksın ki? Bunun içinde bayağı da gidiyor. Bu içinde deliriyor ha.
Onu
Hmm. Kayadan alıyor. Bak az önce sen titreşimle almışsın. Bak buradan alıyor, görüyor musun? Buradan alıyor. Buradan alıyor.
bakalım.
Boş iç. Oo. Kırılmıyor mu?
Allah kırılmıyor. Bunu yalnız bir şey olarak yapmışlar. Cep.
Cebe benziyor işte.
Kırılıyor, kırılıyor.
Kırıldı mı?
Kırıldı.
Kırdı.
<laughs>
Oo.
Bu ne lan?
Yavaş.
Bu içeri su geldi.
Su mu geldi?
Aynen. Nasıl su geliyor?
Bu ne?
Bunun başka bağlantısı mı var?
Vallahi bunda bir bağlantı.
Yukarıdan.
Yukarıdan bir bağlantı var bunun.
Acaba yukarıdan mı atıyorlar ki böyle cep?
Bence de yukarıdan bağlantısı var bunun.
Çünkü su gelmez buraya ya.
Oo.
İmkansız değil mi?
İşte gerçek kaya kasası bunlar işte. Saklamayı görüyor musun? Ne kadar horasan yapmışlar. Şu deliği görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Görüyor musun? Bak.
Deliği görüyorum ama ben bir şey de görüyorum sanki.
Çıkar bakalım. İşte temizleyerek.
Bakalım, dur bakalım. Bir saniye, bir saniye.
Gerçekten. O dedektörü bir kapatsana.
Bir saniye. Bir saniye. O şeyler alıyor ya.
Bunun içi dolu zaten ama buradan alıyor daha ya. Buradan alıyor. Çıkar ama yavaş. Bu ne böyle?
Bu ne ya?
O ne ya?
Tepeden su mu?
O tepe, bak şu tepe var ya, sanki oradan atılıyor bence.
Sanki bak delik var orada.
Evet. Orası da kapatma değil mi bak? Kapatma.
Aynen.
Orası da horasan dökme bak. Kapak. Kapak şeklinde yapmışlar. Evet. Evet. Ne onlar? Oo, kasa dolu çok. Uf.
<laughs>
Kasa dolu. Öteki ne?
Ne parası?
O ne?
Dur, şey, pointer'la bakalım.
Neydi o düşün?
Taş parçası bu ya, taş.
Taş mı? Bırak. Pöntürle al bak sen.
Bakalım. Ya veriyor zaten de. Ne veriyor? Bu ne lan?
O ne?
Bu ne ya?
Oo. Para. Onu da koy yere. Köpek geliyor ha. Avcılar mı?
Aynen.
Hemen hemen buraya bak.
Olabilir.
Köpek yürüyor. Bu ne? Oo, onu getir bakalım.
Bu ne ya?
Bu ne lan?
Ne bileyim ben.
Bu ne biçim bir şey? Üstünü bir kazısana, ne yazıyor?
Sanki bir şeyin kapağı gibi.
Bu ne?
Bu ne ya?
Oo, üstünde yabancı mı yazıyor?
Yabancı bir şey yazıyor ama.
Okuyamayız. Getir bakalım. Oo, ne o? Köpek örüyor ama.
Aynen.
Şuna bak da neyse.
Ne ya?
Elinle al ya. O ne onlar da?
Elini alayım da parmağım şişmesin, dağıtmayayım diye.
Çıkmaz mı? Ne var oradaki ya?
Vallahi bilmiyorum. Bu su nereden gelmiş?
Yok.
Çamurlaşmış içerisi bayağı bir. Sanki böyle.
Bu yukarıdan bence. Bunun bir içeride para mı o, bak duruyor. Bir şey var.
Bu da mı? O da mı?
O ne?
Yok bu ne ya?
O?
Bu da taş parçası gibi.
Taş mı? O ötüyor.
Yok taş da değil, ötüyor.
Ötüyor o. Harika bir şey ya. Bu ne peki?
Bu ne ya?
Bu ne biçim? Altın mı yoksa? Ağır mı?
Ağır.
Alt.
Kurşun mu altın mı?
Altın parçası kesilmiş.
<laughs>
Altın parçası inanılmaz.
Bayağı da ağır ama.
Bakayım.
Bak.
Oo, altın parçası.
İçinde para da var.
Hı?
Sikke de var içinde.
Oo.
Onu bilmiyorum.
Var mı daha? Oo. Oo. Gümüş.
Gümüş.
Ötekine bak. Daha var içinde gözüküyor. Baksana.
Ne ya?
Ne biçim kum var oğlum bu?
Ne ya? O, o altın parçası gene çıktı.
Yine mi parça mı var içeride?
Aynen.
Oo. Bu ne? Bu da aynı. Bu da aynı.
Allah Allah.
Allah Allah. Vallahi süper bir kaya kasasıymış. Harika ya.
Allah bugün aynen.
<laughs> Heyecan yapmaya başladım.
Ben ve
Hala çıkıyor deştikçe bunu.
ben demiştim sana. Bu fırtınadan önce bir sessizlik.
Deştik. Ha, deştik sıra çıkıyor hala.
Daha çok kasalar. Daha çok kasa var burada.
Oo.
Bu ne ya?
Of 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 of. Of. Of of. O ne ya?
Bu ne? Gene aynı parçadan var.
Oo.
Aynı parça bak.
Aynı parça.
Parça parça.
Parça parça bunlar.
Allah Allah.
Allah Allah.
Akıyor, akıyor bu akşam.
Ama bu daha içeri gidiyorum. Bu, bu, bu kasa bence var ya çok yukarıdan atılıyor bence.
Bence daha içeride sanki bir geliş var gibi sanki.
Esas o.
Bu ne ya? İşte bak. <laughs> Parça parça sanki.
Bu da parça. Allah Allah ya. İnanılmaz bir şey ya. Daha. Of of. Oha.
O ne?
O değil herhalde. O değil.
O değil.
Var mı başka pöyöntörü tut lan.
Hayır.
İçine sok. Var.
Var.
Alamayacağız herhalde bunu.
Çünkü gittikçe derine gidiyor.
Derine mi gidiyor? Burayı da kıramazsın ki çok. İçeri gidiyor değil mi daha?
Aynen.
Hmm.
Bu ne ya?
O ne?
Yüzük, yüzük.
Hani?
Bak bu. Bir bayan yüzüğü.
Oo, bunun da tarihi eski bayağı. Bakalım. Oo. Ne o, mercan mı var üstünde? Kırmızı bir işleme var bunun. Oo, çok kaliteli bir şey bu. Bu çok süper. Bunu aman kenara koy, kaybetme. Güzel bir parçaya benzedi. Şuraya bak sen. Var mı daha?
Var.
Daha var da bunu nasıl açacağız ya? Bizi açamayacağız herhalde bunu. Of, o ne?
Evet, gene parça daha.
O neymiş öyle?
Bak. Ha, taş mı?
Taş o ya.
Pardon.
İçeride alıyor mu bu pöyöntür? Hmm. Adam burayı nasıl kapak yapmış ya, değil mi? Kapatmış. Abi.
Acaba ne? Merak ettim içindekini ya. Bir şey de görünmüyor.
Niye ötüyor ama? Aşağı doğru mu gidiyor?
Vallahi bakayım.
Bu yukarıdan atılıyor bence bu. Yo. Niye ötüyor ya bu ya?
Vallahi bence.
Alta iniyor o zaman bu.
Altta, altta da iniyor, yukarıdan da geliyor.
Bu. Bir daha tutsana. Ne var içinde? Aşağı iniyor bu da.
Bak, ee, sol tarafa doğru tutuyorum pointer ütmüyor. Ama aşağı doğru tutuyorum gidiyor. Of.
Orada tam var. Orada onu soktursana şu yandan. Yana doğru gidiyor kasa. Bak.
Allah Allah.
Vay, çok heyecan yapmaya başladım.
Ne lan o?
Bunu biraz bugün kasaların güzeli süper bu bir kasaya benziyor bu ya.
Vallahi bugün çok bereketli bugün geçiyor.
Hmm.
Hiç belli değildi ama kasayı nasıl yapmışlar.
Aynen.
Orasını kapatmışlar ağzını. İşte işaretleri şu. Aha.
İşte bu altın. Bu ne ya?
Bu ne?
Altın parça. Gene parça.
Bu da altın parçası. Görüyor musun? Gümüş mü yoksa onlar bu ya?
Bak yok, bitti.
Bu gümüş, gümüş mü yoksa?
Vallahi biraz altına benzemiyor ama.
Kurşun olmasın o. Bakayım.
Olabilir. Kurşun da olabilir.
Bu elindeki kurşuna benziyor sanki.
Hı hı. Evet.
Başka var mı?
Başka yok, ütmüyor.
Hmm. Başka yok değil mi?
Yok.
Tamam.
Ama yani enteresan bir kasa ya.
Bu yukarıdan.
Sana.
Arkadaşlar bak görüyor musunuz? Yukarıda horasan dökülmüş. Bence bu kasa yukarıdan iniyor bence. Daha aşağı doğru iniyordu bu. Bu kasa bayağı içeri gidiyor yani. Küçük bir cep yapılmış bence.
Bence kasa değil, cep diyelim ona aynı.
Cep bu. Bence bu, bunun müjdesi bence.
Çünkü
Bu esas kafa, kasa bence şu yukarıda olan yer.
evet.
Bak görüyor musun yapıştırmayı?
Evet.
Yukarıdaki olan yer.
Evet.
Bence bu, bu müjdesini buraya koymuşlar cebi.
Bariz belli.
Bu cebi de bak nasıl işçilik yapmışlar görüyor musunuz? Kes, kes, kesmeyi. Süper. Burayı şu şekil kapatmışlardı arkadaşlar. Dedektör ve işaretlerden. Bunu da biz buradaki mur çizi yön verdiği için dedektör tuttum. Ve burayı bizi getirdi. Burası böyle kapalımış arkadaşlar. İçinden de bayağı beş altı parça mal çıktı değil mi?
Aynen beş altı parça altın parçası çıktı. Altın parçasına benziyor.
Bir, ta bir tane altın par...
Bir, bir analiz ettirelim ama değil mi? Bir analiz ettirelim.
Hı?
Tam olarak ne olduğunu.
Evet. Şimdi bir, e, bir altın parçası çıktı.
Evet. Bir adet altın parçası. Bir değil. Şöyle
Evet.
şu kurşun gibi.
Şunlar e, para mıydı şunlar?
Evet.
Şunlar para. Şu altın mı?
Şunlar para. Altın gibi.
Evet, altın arkadaşlar, gördünüz mü? Altın. Şu altın.
Altın sikke. Şu bir kapak gibi.
Şu da altın.
Şunun üstüne bir yazılar var ama.
Evet. Şimdi bu cebi üst tarafını bir araştırma yapacağım arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra. Bence üst tarafında benim bunun bir kumbara var. Ne diyorsun?
Olabilir.
Burada bir kumbara var üstte, bence büyük kasa. Bak şu yukarıyı görüyor musun? Nasıl kapı dökme.
Evet.
Kafasını görüyor musun?
Evet.
Çünkü buradan baktığınız zaman şu bir hayvan figürü bak. Görüyor musunuz hayvan figürü? Şu hayvan figürü. Gözler orada. Yukarı taraftaki kafa. Biz de burada da geldiğimizde burada şu cebi şu cebi burada bulduk arkadaşlar. Burası biliyorsunuz kapalıydı. Gel bir burada bir like yapalım. Like'larınızı bekliyoruz. Bir de sen yap şöyle bir like. Bir de senin like gelecek mi bakalım.
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Beğeni bekliyoruz arkadaşlar.
Emeğe saygı.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi günler.